Merhaba arkadaşlar, ben Foxy. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şöyle bir girelim. Evet, şöyle girelim. Evet arkadaşlar, yani bugün Minecraft'ta 100 gün geçireceğiz. O ne lan? O ne lan? O ne? Birisi mi var? Eğil çabuk. Arkadaşlar, orada kim var? Zombiymiş la. Anasını. O ne lan? O nasıl bir kafanın gözleri mi yok? Bana mı öyle geliyor? Oğlum, Steve'in niye gözleri yok? Bunlar ne? Bu ne? Su ne? Allah Allah, bu ne? Arkadaşlar çok garip. Bu ne lan? Sana vuramıyorum. Hadi gel bakayım, gidiyoruz. Allah Allah. Şimdi kapımı açıyor. Gel. Bu kapı mı? Ne? Dayı sen kapı kapat. Tamam. Bu ne oğlum? Dayı sen nesin? Bu ne lan? Bu ne? Ananı. Aa, kanka yardım et. Robot mu? Steve onu öldü. Öldü lan Steve. Bana bak. Aferin seni. Bu ne oğlum? Babel'in botu mu lan bu? Bu bot. Abo bu bot lan. Bu gerçek oyuncu değil. Yapay zeka lan bu. Aa. Tamam iyi gel. Kanka gidiyoruz.
Gel bakayım, geliyor mu benimle? Yani geliyor da inşallah. İyi güzel. Arkadaşlar bu çok garip bir şeymiş. İyi arkadaş olduk. He bu arada 70 abone olduk. Teşekkür ederiz. Abone olanlara. Abone olabilirsiniz. Abone olun, beğenin, yorum yazın. Bir de arkadaşlar buna ne isim bulalım onu da söyleyin. O yüzden yani çok güzel arkadaşım oldu. Yani ne yapacağımı bilmiyorum. Abone olabilirsiniz. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.